Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere bu programı, Bandicam'ı full yapmayı göstereceğim. Öncelikle Google'a giriyoruz. Buraya bunu yazıyoruz. Enterliyoruz. Buradan istediğiniz bir yere girip indiriyoruz. Mesela buraya girelim. Ve buradan indiriyoruz arkadaşlar. Buranın birisi indirdikten sonra masa üstüne atıyoruz. Burada. Ve bunu açıyoruz. Çalıştır diyoruz. Burada siz kendi e-mail adresinizi girip buraya basıyorsunuz. Ve ondan sonra istediğiniz videoyu çekebiliyorsunuz. Normalde 10 dakika çekiyor ve artık bunu yaptıktan sonra uzuyor, uzatılıyor. Evet arkadaşlar, bu kadar. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Sizlerin de beni sevmesini istiyorum. Hadi iyi günler.